Kavgaları ya. Sen ne izliyorsun oğlum böyle R P'leri falan? Ha?
Ya biliyorum yanlış olduğunu.
Ya Allah aşkına
Ben söylüyorum lan yüzüne. Yanlış olduğunu ben söylüyorum.
Senin ne bok oldun belli değil, affedersin.
Ha?
C H P'li misin? AK Partili misin? Hangi Belli değil.
Hangilisin?
Ne oldun belli değil.
Yani ben hem erkeğim hem bayanım.
Kadınlara saygımız bizim. E,
Erkekle de kavga yapar.
Her zaman.
Ayol biraz evvel demediniz mi siz? Kadınlar bir, e, çok çabuk bir yere geliyor. Biz şanssızız, şanssızız.
Şimdi
ama kendisi lafı diğer yönden
bayan sanatçılar hep bir Gelmiş bir yere.
Ne anladı? Dur.
Hayır, ama yakışmıyor sana şu anda bu hareketler gerçekten.
Bir dakika, ama Başka başka anladı diyor. Yanlış anladı diyor.
ben Sana yakıştıramadım yani şu anda bu
ne, ne anladı ki yani?
Ama hayır da biz diyor sesimizle geliyor. Biz neyimizle geliyoruz yani.
ben onu ben onu söylemek istemedim. Biz
Şuradan bir tane var ya sağdan bir yapıştırırım, yemin ediyorum yere uzanırsın.
Aman aman aman.
Hayır da biz diyor ki biz diyor sesimizle geliyoruz, biz neyimizle geliyoruz yani.
Sakin sakin sakin.
O kelimeler bir kere yanlıştır yani.
Sakin, yanlış anlaşılma oldu.
Bunlar Yanlış kelimeler.
yani.
Aynen öyle, sen hak ediyorsun bu taraftan bana, ben sesimle Bizim sesimiz yok mu Allah şükür?
Hayır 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 hayır. Hayır.
Bizim de sesimiz var.
Ya sen sırf detone bir insansın. Sen ne konuşuyorsun ya?
Al, ne diyorsun sen ya?
Sen detone, sen ne konuşuyorsun ya?
sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya?
Beni zorla söyletiyorsun. Sabahtan beri diyorum ki ben bayansın diyorum, ablamsın diyorum, kardeşimsin diyorum, fayda etmiyor.
E şey
Neden böyle konuşuyorsun ki?
Ama sen diyorsun biri gelmiş diyor ki...
Hayır ben kızdım şu anda sana.
Yavaş, yavaş.
Yok
Hoş geldin.
Hayır kızmazsan da hiç fark etmez ayrıca yani.
Relax, relax çocuklar.
Hiç hiç fark etmez ayrıca.
Yakışmıyor sana. Bak, benim, Sen benim güzel bir kardeşimsin, ben seni seviyorum, yakışmıyor sana.
Şimdi öyle bir ikiniz oturdunuz sabahtan beri bir şey söyleyeceğim. Ya sevmesen de fark etmez beni ayrıca.
Haydi.
İkiniz de oturmuşsunuz.
Adam gayet yapıcı davranıyor bu arada.
Sabahtan beri önümüzü kesiyorlar, bir şey oluyoruz, bir şey ediyorlar diye konuşuyorsunuz sabahtan beri.
Evet.
O zaman kim önünüzü kesiyorsa konuşun o zaman açıkça adını da söyleyin.
O senin sorunun değil, o bizim sorunumuz.
Ha sorununsa sen bana laf atamazsın burada.
Ben sana laf atmıyorum kardeşim.
Kardeşim kardeşim diye konuşma lan bana.
Aa, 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 çok, ayıp.
çok ayıp.
Canlı yayındayız çocuklar.
Lan Allah.
Kendinize gelin. Sakın ha.
Diyor ki ses biz diyor sesimizle geliyoruz.
Sakın,
Biz neyimizle geliyoruz?
<laughs> Halinden çok memnun. Halinden çok memnun. Çaçarova bak ya.
Yeter.
Ben olan Lan kelimesine karşıyım.
Mehtap yeter. yeter.
Ben burada...
Kardeşim de diyemezsin sen bana Ben kardeşim
ben burada... O zaman nasılsın?
Hayır hayır.
Ben burada...
Sen bana Ben kardeşim
O zaman nasılsın?
Ne dedi oğlum? Ne diyor?
Nasılsın? O zaman nasılsın? O zaman nasılsın? O zaman nasılsın? O zaman nasılsın?
Hayır hayır.
O zaman nasılsın diye birini atar mı yaparsın? Susmuş diyordur.
O zaman nasılsın?
Hayır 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 hayır.
Terbiyesiz insan.
Hayır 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 hayır.
Ne diyor konuşuyorsun bana?
V T R'ye girin hemen, V T R'ye girin.
Sen kimsin?
Hemen içeri, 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 içeri.
Adam haklı bu arada ya.
Ben buraya özel hayatımla ilgili konuşmak için gelmedim. Sen kim oluyorsun bana bunu soruyorsun?
Ay şimdi sen saldırmaya kalkma, burada prim yapamazsın benim.
Sen, sen kimsin senin üzerinden prim yapacağım ben.
Sen saldırmaya kalkma. Sen saldırmaya kalkma, prim yapamazsın.
Sen kimsin kardeşim, senin üzerinden prim yapacağım?
Sen kimsin ya? Sen
Tamam, terbiyesizleşme.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır.
Ben buraya sana hesap vermeye gelmedim.
Evli barklı kadınsın.
Ben buraya sana hesap vermeye gelmedim.
Kalkıp bir sürü aşk yaşadığını söylüyorsun.
Arkadaşlar ortanızda kaldım.
Sen
Mehmet sen istiyorsan şöyle
git pavyonlarda çalışmaya devam et.
Başka da- Hadi git oradan.
Aa, lütfen.
Terbiyesiz sensin.
Aa, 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 öyle bir şey söyleyeceğim ama ya. İkiniz güzel
Lütfen.
Çok büyük bir terbiyesizlik yapıyorsun şu an. Haddini bil.
Üstüne uçar çok
Haddini bil.
Arkadaşlar.
Uçarım
Ay bir şey söyleyeceğim. Öyle uçmak falan
Haddini bil.
Saldırmaya gelme arıyorsun.
Haddini bil. Sen saldırdın. Ne konuşuyorsun sen?
Ay bak bir şey söyleyeceğim. Aa, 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 iyi, aa, bir şey söyleyeceğim. Burası da evinizin Bırak elinden.
Ne konuşuyorsun sen ya? Ne konuşuyorsun sen ya?
Ay Mehmet kalksana sen de ya.
Pes.
Ne konuşuyorsun sen?
Ay niçin böyle kadınları alıyorsunuz ya programınıza?
Sen ne konuşuyorsun?
Niçin böyle kadınları?
Senden muhatap olan var mı?
Evli barklı diyorsun ya. Utanmıyor musun?
Muhatap olan var mı senden? Kimsin sen?
Utanmıyor musun? Evli barklı kadınım diyorsun.
Kimsin?
Utanmıyor musun?
Kimsin sen?
Evli barklı kadınım diyorsun.
Sen kendini reklam yapıyorsun.
Terbiyesiz. Namussuz.
Aa Yağmur. Aa Ebu Bey siz neredesiniz ya? Ebu Bey'i görmedim Sümeyra'yı da.
Bir şey söyleyeceğim.
Pes doğrusu. Ben hiç yakıştıramam. Aa!
Ay, aa, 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 aa,
Küfrediyor. Diğer takımın taraftarı ana avrat küfrediyor.
Ya zaten futbolda
Yani
Şurada Beşiktaş'a P F D K'nın ettiği küfürün yanında hiçbir şeydir. Böyle bir şey mi var? Dünyada yeryüzünde nerede görülmüş ya? Bu ne ya? İyice artık şeye çevirdiler işte. Oyuncağa çevirdiler. Dalga mı geçiyorsunuz be? Dalga mı geçiyorsunuz? Top atıyor adam. Böyle bir şey mi var?
Niye yükseldin?
Kurallar çok açık. Çok açık kurallar. Topa başka bir cisim atıldı mı kırmızı karttır. Cezanın içindeyse penaltıdır. Bu kadar basit. Kural hatasının kralı vardır.
<laughs> Adam baksana susturdu herkes ama.
İki, sahaya giren adamlar. Sahaya giren adam gelip oyuncuya vuracak, takım arkadaşlarını savunamayacak. Öyle mi? Kedi girse on beş güvenlik girecek. Böyle bir rezillik yok. Yok, böyle bir rezillik yok. O böyle Metin Akpınar'ın filmindeki böyle kedidir bu, kediyle geçiştirilemez.
Ya bunun dünyada örneğin bunlar-
Geçmeyecek bu. Ben böyle P F D K, M F D K. Böyle karar nerede verilse P F D K, dünyanın herhangi bir ülkesinde böyle P F D K olmaz zaten. Kişiler liyakata göre aranır, görev verilir. Güvenilir kişiler getirilir. Türkiye tarihinin en güvenilmez, en fazla böyle adı, en fazla saçmalıklara, tartışmalara bulanmış adamı federasyon başkanı olmaz zaten. O öyle bir federasyon başkanı da başka hiçbir yerde P F D K falan yaptırmazlar. Hiçbir şey yaptırmazlar.
Kızım benim alnıma ak. Söyle bakayım.
Hadi şimdi burada Beyaz T V'deyiz.
Söyle. Söyleyeceksin öyleyse.
Kadın kendinde değil bu arada.
Ne demek değil mi Ayşe'cim? Ne demek?
Ay, ne demek istedin ama?
Beni itham ettin. Seyircinin aklına bir şey saklar. Söyleyeceksin neymiş?
Neden?
Her şeyi söyleyeceksin. Benim alnım ak. Gururumla, şerefimle, onurumla yaşıyorum. Söyleyeceksin.
Hadi söyle.
Şerefinle namusunla yaşayabilirsin. Evet. Kimse sana namussuz demedi ki.
Söyle bakayım. Neymiş?
Benle doğru konuşacaksın. Senin karşında Saadet Gürses var.
Aa, sen doğru konuş.
Sıradan bir insan yok.
Ne işin?
Ay ne demek istedin?
Kim oğlum bunlar? Ben hiçbirini tanımıyorum ha.
Ayşe ne demek İnsan delirtir kadın ya.
Ama bir dakika şöyle bir şey var. Şimdi sen çok- Sen şu anda çok büyük bir şey söyledin.
Evet yani.
Yani hani öyle yenilecek yutulacak değil.
Aa.
Gerekirse ben senin bu hale gelmenin gerçek sebebini açıklarım demek.
Ha, evet. Evet.
E tamam nasıl yani?
Hayır abi yani reyting reyting de amına koyayım. Kadın eğer bir şey içmişse sarhoşsa falan çıkarmayın işte yani hani.
Nasıl kör oldu?
Nasıl kör oldu?
Kendi anlatsın önce o zaman.
Kaçak içki, et- etil alkol.
Ha? Metil alkol kolonya da kullanıyordum yani kokluyordum.
Ha.
Güzel bir şey mi kolonyayı
O zaman, Sana ne kardeşim içmedim herhalde ben.
İçtin.
Senin gibi alkolik değildim. Ben barlarda pavyonlarda çalışmadım.
Senin gibi alkolik değilim ben.
Pavyon karısı. Bırak ya gidiyorum ben ya.
Yok, yok.
Ben gidiyorum ben kötüydü. Ben sana dedim Ayşe. Ben istemiyorum. Beni çıkaracağınız şeyleri bir daha almayın ben televizyona. Her televizyon çıkmıyor.
Üzüldüm lan kadına bir an.
Senin için gelmişim Ayşe'cim.
Ayşe burada.
Ya deli midir dedim ya.
burada. Yanında Ayşe Hanım yanında.
Doğru konuş benimle.
Ayşe Hanım yanında.
A, kadın bana sataşıyor ya.
Doğru konuş, sinirlerimi bozma benim.
Sen ben ne istiyorsun?
Doğru konuş, sinirlerimi bozma benim.
Sen bir kere o zaman benim
Üzüldüm kadına vallahi bir an ya.
arkadaşımla olamadın. Allah Allah. Ben seninle muhatap olamam ki. Kusura bakma. Aa, öyle. Ben herkesi ben negatif enerji verdim bugün bana sabahtan beri. Be.
Sen
Yani şey böyle bilmiyorum sarhoş mu diyeyim ama şey yapmıyor. Hani küfür, çirkeflik yapmıyor.
Neyse otur otur otur. Lütfen otur.
Rezil olduk zaten ya. İşe bak ya.
Yok.
Ne işi ben yolda dedim. Hayır ya gelmeyelim. Mis
Buket kaçtı mı kaçırıldı mı?
Kaçırıldı.
Buket sana son kez soruyorum.
Demet.
Aa bu adam uçuyordu değil mi?
Aman Demet.
Canım kız. Ay kısılır mı? Şimdi
Lütfen cevap ver kızım. Kaçtı mı kaçırıldı mı sence?
Demet. Demet.
Bunlarla beraber benim de şüphemi alıyorsun.
<laughs> Şimdi bayılacağım.
Cevap ver. Kaçtı mı, kaçırıldı mı? Evet ya da hayır de. Başka bir şey söylemesen de.
Cevap veremeyince bayılayım.
Ya lütfen ya. Of abla ya. Ya
Peki
Sus sus sus. Sizin yapacağınızı geçmişiniz amına koyayım ben.
Yayını kesin lütfen. Şşt, arkadaşlar yayın, yayın bitsin. Arkadaşlar.
Ne oldu lan? Biri bana sinyal yaktı şey Discord'da. Biri var mı? Yok.
Burada hocamız Sefer Bey.
İrancığım bir yanlış anlaşılıyor. Ya konuyu dinlemiyorsun konuştuklarımızı.
Hayır, hayır ben dinliyorum.
Dinlemiyorsun.
Hayır Seda ablacığım, lütfen.
Hayır, dinlemiyorsun.
Dinliyorum ama sen konuya farklı yaklaşmaya çalışıyorsun.
Şimdi bu klipleri, Klipleri kimler izliyor?
Ve bu beni kırıyor şu anda.
Ama sen böyle konuştuğunu anlatamazsan, sorduklarımıza cevap veremezsen.
Konuştuğunu anlatamazsan ne demek ya?
evet, ya ben hocayı alırım giderim diyorsun.
Ben istiyorum. Ve, aynen.
E, güle güle o zaman.
ben çok Teşekkür ediyorum.
Ay, hemen hemen güle güle.
Hocam, Müsaade istiyorum.
Hiç böyle bir şey yok. Hoca niye gidiyor anlamadım siz de.
Çok ediyorum. Sağ olun, var olun.
E, peki buyurun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben böyle bir şey görmedim. O zaman
böyle bir şey görmedim diye bir şey
Efendi beş dil konuşuyorum ah canım benim.
Ya, güzel olsa arkadaşlar.
Şimdi bak şimdi bu beş, beş Nisan'da nereye yakıştı şimdi bu böyle?
güzel bir Ama
Türkçeyi konuşamıyor.
Evet diye.
Nasıl olacak?
Misafir gelmiş.
Aa du Duygu değil miydi Survivor'daki ya?
Bir dakika tamam yeter.
Güzel
Yakıştı mı şimdi bu bitirdiği üniversite? Bunu mu öğrettiler?
Oğlum yapsın ya bir eight ball panorama kanorama tamaromara bir şey ya. Rolleri falan tartışırlar. Bence Bahattin'in yaptığı çok yanlıştı. Yani Wilsoy'un oradaki müdahalesinde şunu anladık. Aslında niyeti kötü değildi fakat kim yapıyor lan? Kim yapıyor oğlum? Yapan kim? Söyleyin, izleyelim ya. Yasak ya abi. Ya niye yasak koyduk onu oğlum? Kim yasak diyor ona? Kuralı ben mi koydum? <laughs> Ya şimdi ha doğru, niye yasak koyduğumuzu hatırladım. Hani kime ne oluyor da ki... Ha ben R P'leri eleştirsin diye demiyorum. Olayları. Olaylar olaylar. Yani kalkıp da taraf tutmak veya kişilerin R P bilgisinin seviyesini tartış şey yapmadan, eleştirmeden yapılmalı o. Oğlum bak anlamadınız. Dur. Oyuncular yapmasın bunu. Oyuncuların izleyicilerden yapsın biri bunu. Ama çok tehlikeli ya. Orada böyle bir ayarı kaçırdı mı, bir toksikledi mi kitleyi, boku çıkar. Şimdi düşündüm de doğru.
Ben bir şey söyleyeyim.
Hepsini takip edebilsem ben yapardım ha. Oh! Laps!
Herkes aynı anda konuşmasın. Okullarda önce büyüklere saygı öğrenilecek.
Bir kere aslında onlara ne öğretmeleri lazım biliyor musun? Adab-ı maşeret kurallarını öğretmeleri lazım.
Ay, Biz adab-ı
yani beş tane dil biliyorsun ama bence daha olmamışsın tatlım.
Biz Adab-ı maşereti çok iyi biliyoruz.
o yüzden
Öyle ailelerde yetiştik ama sizin üslubunuz ilk önce programa Konuk geldiğiniz programdaki sunucuların adını öğrenin bence.
tatlım, maalesef.
Niran hiç son zamanlarda
Ben hep
Yok yok o yasak. Ya ben diyorum oyuncular için de bu dönemez. Yani oyunculardan olmaz bu. Herkes de olmaz yani. Oo bir saniye. Ee, Erdem üç lira yollamış, onu okuduk. Black Rose elli bit yollamış. Elimizden bu kadar geliyor. Fazla param olduğuna abone olacağım. Ha?
Tamam, bir tane yaptıkları bir örneğini bana yollasanıza. Bir bakayım ya.
Problemler yaşıyoruz.
Senin haricindeki hepsini biliyorum.
Da okuyorum yüz, yüz lirayı. Togur yüz lira atmış, evet gördüm. S A demiş. Aleykümselam Togur'um. Ulan Togur olmasa neler yapacağız. Yarasu o üç lira olmuş. Tukan abi seni çok seviyorum. Chat size de selamlar. Güzel.
Neden benim ismimi bilmiyorsunuz? Çünkü biliyor musunuz? Sizinle ilgili olumlu eleştiriler yapmadım. Sizin tarafınızda olmadım ya.
Öyle mi?
O yüzden bilmiyorsunuzdur.
Öyle mi? Ay canım, Canım.
Çok normal.
Ama bir şey söyleyeceğim. Herkes herkesin tarafında olmak durumunda değil.
Fikri, kesinlikle, evet, evet.
Mesela ben, Ben derim
Tabii canım.
Sen
ki,
Bir şey söyleyeyim mi?
üslubuna dikkat etmek zorundasın.
Seda Sayan.
Ben de Niran'ı burada eleştirdim şimdi.
Senin karşında bir anne var. Sen üslubuna dikkat etmek zorundasın.
Bir dakika. Ben üslubuma dikkat ediyorum. Ben üslubumu sizden öğrenmeyeceğim.
Etmiyorsun. Sen üslubun bayağı bozuk
Ay herkes birbirine üslup öğretiyor ya. Allah rahmet eylesin, orada çok severdim.
Çok ayıp ediyor.
Oy ablacığım buyur.
Çocuklar herkes aynı fikirde olmak.
Hiçbir tanesi hiçbir şey sana sormadılar. Çok ayıp ediyorsun. İzleyicilere de çok büyük saygısızlık yapıyorsun.
Peki ben ayıp ediyorum. Tamam, hatalı benim, haksızım, özür diliyorum.
Çok ayıp ediyorsun. Niye böyle davranıyorsun?
Ya ben filmimin, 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 filmimin reklamını yapmak için geldim. Sadece onu söylemek istiyorum sana. Üzülürüm böyle bir muhabbetten dolayı. Bunlar girerse mevzum budur.
Bunlar girmedi ama ne yapıyorsun sen Şafak'cığım?
Ve hoşlanmadığım muhabbetler. Zaten on dakika on beş dakika kalıp gidecektim programında.
Öyle demedin dün, sen beni aradın ama. Ben sana yarın geleceğim.
Peki, özür dilerim. Tamam, hata bende.
Senin programında filmimi anlatacağım dedin. Seninle ilgili bir görüntü girilmedi.
Tamam, O zaman.
bir tanıtım dönmedi.
Filmi, Peker Bey'le Dilan Ünsal'ı konuşmak istemiyorum.
Sen ama e, bana burada... E ben de sana sormuyorum ama.
basit. Tamam,
İzleyici soruyorsa saygılı olacaksın.
Tamam, başlayın, devam edin.
Lütfen.
Saygılı, bak bir şey söyleyeceğim. Seyirciye karşı da bir şey için saygılı olma. Bu konuda da saygılı olma.
Ama ben zaten önüne geçtim. Ben zaten dedim ki Peker de yok, Diran da yok.
Peki, geçin o zaman.
Beni de hiç ilgilendirmiyor bu konu.
E tamam o zaman, yapmayalım böyle programlar.
Öyle olsaydı ben bunların haberini girerdim.
Rica ederim.
Lütfen yani bana karşı da...
Tamam, çok fazla şey
E, bu adamı yani Şafak Sezer'i hem çok seven vardır hem hiç sevmeyen vardır. O işte gezi olaylarındaki de dönemlerdeki olaylar.
Yapmasın, reklamına gireceksiniz.
Bana karşı da lütfen birazcık saygılı ol. Bana karşı olmuyorsan benim izleyicime karşı ol.
Esra'cığım sen de getirdiğin konuklarına karşı da biraz saygılı ol.
Ama yani e, teşekkür edelim.
Peki. Teşekkür et, sağ ol.
Mutluluklar ve başarılar.
Allah için teşekkür ederim.
Güle güle.
Sağ ol.
Reklamları izleyelim buyurun. Şimdi ben biraz evvel...
Bazen de gülüyor.